Evet. Maturidi Göktuğ diyor ki kronikleşen bronşit için diyor birçok kimyasal ilaç kullandım, bir faydasını görmedim. Kullandığım antibiyotikler beni daha kötü etti. Perişan oldum. Ta ki Afrika Sardunyası B İbrahim Bey'den dinleyinceye kadar. Onun tavsiyesi üzerine Afrika Sardunyası B setini aldım. 6 haftada hiçbir şeyim kalmadı diyor. Maşallah. Kronik bronşit. Kronik bronşit. Bronşlar boru gibi düşünün. Hava akıyor. Karbondioksit dışarı, oksijen içeri giriyor. Sürekli hava akışı var. Burada daralıyor, büzülüyor bronş. Nasıl alacak oksijeni vatandaş? Başlıyor hırlamaya vesaire vesaire. Tedavi edilmese, problem daralma çözülmese, enfeksiyon önlenemese, koah, astım vesaire vesaire daha da derine gider. 73 yaşında bir beyefendi Ankara'dan ben aradı. Diyor ki tedavi ettiğimiz çok hasta var da örnek veriyor. Oksijen makinesine bağlıyım. Hanım ve çocuklar alttan üstten alıyor. Lavaboya gidemiyorum makineden dolayı. Lavaboya gidebilecek kadar bir zamanım olsa yeter. 5-10 dakika. Hiç sorun değil dedim. Nasıl sorun değil? Bana bırak. <laughs> Afrika sardunyası kekik B seti gönderdik. 6 hafta sonra beni aradı. Allah'a çok şükür, hamdolsun. Artık lavaboya gidip gelebiliyorum. 6 ay devam edersen hiçbir şey kalmaz dedim. Sahi mi, vallahi mi, tillahi mi falan. Dedim panik yok, panik yok. Kullandı ve oksijen makinesini tamamen bıraktı.